Da öbür taraftan baktığımızda da şu profilin aynısından bir de bu tarafta var. O zaman üç tane üst üste eleman burada görüyoruz. Yani bir tane L şeklinde profili bu tarafa uzatmışız.
İki var, arada plaka var.
Bir tane L şeklinde öbür tarafa. Dolayısıyla ortada da bir tane üçüncü bir L var. O zaman bizim burada üç tane T kalınlığımız var.
Evet.
Gözlemleyebildik değil mi?
Evet.
Yani görüldüğü haliyle buradaki kalınlıklar üç adet. Birinci T bir, şurası ortadaki T iki, şurası da üçüncü T üç.
Evet.
Sıkıntı var mı buraya kadar?
Evet.
Şimdi demiş ki buradaki görülen profillerin üzerine bir tane P kuvveti etki etmiş. P kuvvetinin değerini vermiş yirmi üç buçuk ton. Şuradaki gördüğümüz profillerle ilgili demiş ki
seksene seksen sekiz.
seksen, seksen, yani şu boyu seksen, şu boyu seksen, şuradaki et kalınlığı sekiz milimetre.
sekiz.
Yani seksen, seksen, sekiz dediği şu bizim şuradaki görülen T eşittir. Yani şu kenardaki T üç ve diğer taraftaki T bir eşittir sekiz milimetre olduğunu anlamamız gerekiyor.
T bir ve T üç seksen sekiz.